Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün montajını yaptığımız aracımız 2013 model Ford Focus. Takmış olduğumuz cihaz arkadaşlar Navimax marka 4 GB RAM'li, 64 GB dahiliye hafızalı, PX6 işlemciye sahip Android multimedya cihazı. Cihazımızın araca montajını yaparken elektronik veya plastik aksama kesinlikle müdahale etmiyoruz. Orijinal soketlerine birebir montaj yapılıyor ve aracımızın tüm konfigürasyon ayarları yine çalışmaya devam ediyor. Öncelikle geri vites kamerası montajı yaptık. Vitesi R konumuna aldığımız zaman hızlı bir şekilde geri vites kameramıza geçiyor. R'den çıktığımız zaman da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ayrıca direksiyon kumandamız sağlıklı bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Ses açma kısmı, ileri geri parça atlatma, bunları da kullanabiliyoruz. Cihazımız arkadaşlar kapı açık kapalı bilgisini de veriyor. Görmüş olduğunuz gibi hangi kapıyı açıyorsak o kapının açıldığını ekranda bize gösteriyor. Şimdi dilerseniz cihazımızın kullanımına geçelim. Öncelikle navigasyondan başlayalım. Cihazımızda iki ayrı navigasyon var. Birincisi şu an açmış olduğum iGo. Bunda herhangi bir internet bağlantısına gerek yok. Kullanımı da çok basit. Sağ alt köşeye tıklıyoruz. Yeni rota diyoruz. Gideceğimiz yerin açık adresini adres kısmına yazıyoruz ve cihaz bizi istediğimiz yere götürüyor. Çıkmak için de yine sağ alt köşeye basıp çıkış yapabiliriz. Aynı zamanda bakın şu an görmüş olduğunuz gibi navigasyonumuz tam ekran gösteriyor. Bazı Tesla cihazlarda yarım ekran gösteriyor bu şekilde. Ama bizimki ekrana yayıyor direkt haritamızı ve daha sağlıklı gidebiliyoruz bu harita üzerinden. Çıkmak için de yine sağ alt köşeye basıp buradan çıkış yapmamız yeterli. Kullanımını anlatmaya videodan devam edelim. Videomuzun çözünürlüğü 1024'e 600, yani ekran çözünürlüğümüz 1024'e 600 HD panel. 4K çözünürlükteki videolara kadar oynatıyor. Geçiş hızı da gayet iyi. Bakın bir saniye bile beklemiyor. Bu da cihazımızın gerçek 4 GB RAM'li olmasından kaynaklanıyor. Ekran boyutunu da ayarlayabiliyoruz. İstersek şu şekilde küçük ekran yapabiliriz. Bir kademe yükseltebiliriz. Veyahut da tam ekranda yapabiliyoruz. Yeni nesil cihazımızda bunlara da izin veriyor arkadaşlar. Ses kalitemiz 4x50 MOSFET çıkış. Dokunmatik hassasiyetimiz kapasitif, parmak sıcaklığıyla çalışıyor. Gayet sağlıklı. Video bölümünden geri geldik. Ana ekrana çıkalım. Buradan uygulamalarımızın hepsini kapatalım.
Radyo bölümümüz var. Cihazımızda 18 kanala kadar radyo hafızaya alabiliyoruz. Geçişlerimiz de gayet kolay. Buradan istersek manuel arama yapabiliriz.
Masal Yoksullar kötü hissediyor ve bütün zorba inatçılar
Bulmuş olduğumuz kanalı hafızaya almak istersek aşağıdaki alacağımız yerlerden birine basılı tutuyoruz ve görmüş olduğunuz gibi basılı tuttuğumuz yere hafızaya alıyor.
Onun arkasında cehennem vardır ve ölümünü
Aynı zamanda ekran üzerinde bize RDS bilgilendirmesini de veriyor. Hafızadaki kanalları da direksiyon kumandasından teker teker gezebiliyorum arkadaşlar. Tekrar geri geldim. Bir sonraki menümüz Bluetooth. Telefonumuzun Android veya iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesi yaptıktan sonra artık telefon görüşmelerimizi cihaz üzerinden yapabiliyoruz. İstersek telefon rehberine tıklayıp rehber de paylaşabiliriz. Rehber paylaşırsak şöyle bir avantajı var. Arayan kişileri ismiyle görebiliriz veyahut da isim üzerinden karşı tarafı arayabiliriz. Bluetooth bölümümüzde bir de Bluetooth müzik özelliği var. Bluetooth müzik özelliği sayesinde de eşleştirdiğimiz telefonun üzerinde izlediğimiz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz arabaya aktarabiliyoruz. Şu anda görmüş olduğumuz gibi arkadaşlar. Bluetooth bölümünden de geri geldik. Bir sonraki menümüze geçelim. Videoyu göstermiştim zaten. Tarayıcı internet bölümümüz var. Ekran paylaşımı, Mirrorlink özelliğimiz var. Telefonumuzun yine iPhone ve Android olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde ekran paylaşımı yapabiliyoruz. Bir sonrasına geldiğimiz zaman Android Auto veya CarPlay özelliği var. Eğer telefonumuz iPhone'sa CarPlay'e bastığımız, Car Auto'ya bastığımız zaman CarPlay'imiz etkinleşecek. Şimdi onun bağlantısını göstereceğim size. Bağlantımızı yapmak için iPhone telefonumuzda arkadaşlar ayarlar bölümüne giriyoruz. Daha sonrasında burada cihaz arattırıyoruz. Arattırdıktan sonra cihazımızın adı şu anda arkadaşlar BT9411. BT9411'e tıklayıp 40 şifremizi girince görmüş olduğunuz CarPlay menümüz aktif oluyor. CarPlay'de ne kullanabiliriz arkadaşlar onu söyleyeyim size. Öncelikle telefonumuzun rehberini aktarıyor, haritalarımızı aktarıyor. Spotify gibi müzik programları kullanıyorsak bunları aktarabiliyoruz. Ve bize iPhone'un sağlamış olduğu bazı uygulamalar var. İşte iPhone'un kendi müzik uygulaması, haritaları, mesajlar, çalınan klasörleri, ondan sonra podcast, sesli kitaplar veyahut da bir sonraki sayfaya geçtik. Kendi yine izin verdiği ayarlar var. Bir de en önemlisi WhatsApp. WhatsApp'ımızı da cihaz üzerinden kullanabiliyoruz ve şöyle bir avantajı var. Misal veriyorum, bir yere gideceksiniz, arkadaşınız size konum attı. Telefonu hiç cebinizden çıkarmanıza gerek yok. Direkt CarPlay eşleştirdikten sonra teyipten WhatsApp'a giriyorsunuz ve size atılan konuma kendi haritanız üzerinden gidebiliyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi kablosuz çalışıyor arkadaşlar. Kablolu CarPlay'ler de var ama yeni nesillerde 4 GB RAM'lik modellerimiz artık kablosuz CarPlay uygulamasını barındırıyor. CarPlay bölümünden de geri geldik. Çıkmak istersek de burada menü üzerinden arabaya tıklamamız yeterli. Dosyalar bölümümüz var. Dosyalar bölümünde de cihazın üzerine yüklemiş olduğumuz videolar, müzikler veya uygulamaları kontrol edebiliyoruz arkadaşlar.
Bir de uygulamalar bölümümüz var. Uygulamalar bölümünde cihazın içindeki tüm uygulamalar yer alıyor. Z-Link uygulaması dediğimiz az önce göstermiş olduğumuz CarPlay zaten. Burada daha sonraki uygulamalarda internet bağlantısı gerekiyor. Onun için şuradan öncelikle ayarlardan internet bağlantısını göstermek istiyorum size. Daha fazla ayara girdikten sonra burada ağ ve internet bölümüne tıklıyoruz. Kablosuz etkinleştiriyoruz arkadaşlar. Kablosuz etkinleştirdikten sonra cihazımız ağ aramaya başlıyor. Bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlanacaksak üzerine bir defa tıklayıp şifremizi giriyoruz. Şifremizi girdikten sonra cihazımız internete bağlanmış oluyor. Şu an ben daha öncesinde bağladığım için otomatik bağlantı yaptı. İnternete bağlandıktan sonra da burada uygulamalar bölümüne girdik. YouTube'dan video seyredebiliriz. Yandex navigasyonumuz var yine internet üzerinden kullanabileceğimiz. Mobil TV özelliğimiz var. 200'e yakın televizyon kanalı seyredebiliyoruz. Buradaki uygulamalar haricinde indirmek istediğimiz bir uygulama varsa Play Store'umuz var. İşte Spotify, Fizy, Netflix tarzı uygulamaları buradan indirip cihazdan kullanabiliriz. Google haritalarımız var. Yine internet üzerinden kullanabileceğimiz bir harita programı. Veyahut da Google'ımız var. Google'da da gezinti yapabiliriz. Bu araca bir de bu ön tarafta camda şu an görmüyorsunuz ama bir kayıt kamerası bağladık. Burada kayıt kamerası uygulamasına girdiğimiz zaman da görmüş olduğunuz gibi ön tarafı bize gösteriyor. Yolda giderken Allah korusun bir kaza durumunda bizim için çok önemli. Direkt elimizde mevcut olayın kayıtlarını bulundurabiliyoruz arkadaşlar. Cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de arabanızda bu tarz bir multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage'la iletişime geçin. Cihazlarımızın teknik özelliklerini emrgarage.com.tr sitesinden ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.